Denklemini sağlayan x sayısı kaçtır? Denkleme baktığım zaman üslü ifadeler görüyorum. O zaman bunu bir düzenleyeyim diyorum. üç üzeri iki x çarpı üç artı iki çarpı üç üzeri x eksi bir eşittir sıfır dedim. Buradaki üç üzeri iki x'i üç üzeri x'in karesi şeklinde yazarsam şurada kare var, çarpı üç artı iki çarpı üç üzeri x eksi bir eşittir sıfır diyorum. üç üzeri x ifadesine ne diyelim? A diyelim. A kare çarpı üç, üçü de başa getireyim. üç a kare olsun. Artı iki a eksi bir eşittir sıfır oldu. Gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir denklem elde ettik. O zaman ne yapalım? A'yı buradan bulalım. Nasıl bulacağız? Bunu üç a'ya a şeklinde ayırayım. Bunu da eksi bire artı bir şeklinde. Eksi bir ile üç a'yı çarptım. Eksi üç a. Artı bir ile a'yı çarptım. Artı bir a. Topladım. Eksi iki a yaptı. Ama burası artı iki a olduğu için olmaz diyorum. Şimdi geldim. Eksi bir ile a'yı çarptım. Eksi a. Artı bir ile üç a'yı çarptım. Artı üç a. Topladım. iki a yaptı. O zaman sağlanır diyorum. Çapraz yapınca sağlandı. Ama çapraz yaptıysam düz işleme sokmam lazım. Yani üç a eksi bir çarpı a artı bir şeklinde yazmam lazım. Aksi takdirde kökleri yanlış buluruz. Hemen buradaki kökleri bulalım. sıfıra eşitse burası sıfırdır veya burası sıfırdır diyorum. üç a eşittir bir ise a'yı buradan bir bölü üç olarak buluruz. Buradan a'yı ne buluruz? A artı bir sıfıra eşitse a'yı da buradan eksi bir olarak buluruz. A'ya biz ne demiştik? üç üzeri x demiştik. üç üzeri x eşittir bir bölü üç ise x'in değerini buradan eksi bir olarak buluruz. Çünkü üstü negatif olunca sayının ters dönerdi. Bu şekilde bulduk x'i eksi bir olarak. Şimdi buraya yazalım. üç üzeri x eşittir eksi bir. üçün hiçbir üstü negatif sayı olmaz diyorum. O yüzden bunu eledim. Cevabım nedir? X sayım eksi birdir diyorum.